Aman. Herkes çok selam söyledi. Aç, ben de şu elimi yıkayacağım. Şuradan. Ondan sonra herkes seni çok öpüyor.
Ha. Erken bitmiş programının 11.30'da.
Anne 9.30'da çıktım, 2 saat.
Ha, ha. Ne bileyim.
Hınca hınç doluydu.
O.
Ara verdim, ara verdim, bir saat geçti. Aa, bazıları bitti program diye gitmiş. Ara verdim. Söylemiyorum ki ben ara veriyorum diye.
Tabii.
Neyse. Çok güzel seyrettiririm. Bayraklar salladık.
Oh.
Ah çok güzeldi. Gel. Dur şimdi. Bakayım tekrar. Şuranın ışığını yak. Ha. Ha. Ha bak. Bak şimdi ama yine burada kusuyor. Allah Allah. Burada yine kusmuş.
Nerede?
Bu
Ne? Çok hafif. Nerede kusmuş?
bak.
Bakayım.
İçten bak burada.
Ha.
Bak bir de burada.
İşte oraları.
Ha bunlar tekrar.
Bunlar yıkanmış.
Şaşa.
Kokladın mı?
Yaparım, bakarım onlara.
Bu adam yemin ediyor ki içindeki astar kusuyor diyor. Niye başka yerinde yok diyor.
Allah Allah. Yapacak bir şey.